Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, ilk tanıtım videomuzu çekeceğiz. Ve bu ilk tanıtım videomuzda bir tane e, dergiden çıkan pony e, ve o W. E, evet, şeyini poşetini çıkardım. Hepsini öyle yaptım dergiden çıkan ponilerde. Tabii ki de e, onları da tanıtacağım ve böyle kutudan çıkan ponileri ama e, sizin önünüzde açacağım. Her neyse. Evet, ilk tanıtım videomuza başlayalım. Ve üç yüz üç yüz iki aboneye çok teşekkürler. Evet. Evet arkadaşlar, ilk önce şeyimizi göstereceğim. En son ponimizi yapacağım. Evet arkadaşlar, ilk önce şunu dergimizi göstereceğim. Şöyle çok güzel bir dergi. Rainbow Dash ama Rainbow Dash çıkmıyor zaten, Rainbow Dash çıkmış. Neyse, ben daha yeni başlıyorum biriktirmeye. Şu anda sadece iki tane var. Evet, birincisi de şu arkadaşlar. İşte ne yapıyorsun Melek? Ona bir tane küçük bir oda yaptım böyle şurada. Telefonumla oynuyorum. Bundan çıkan, setinden çıkan şeyin şurasını yaptım ve telefon yaptım ona. Bir tane de kuş şey yaptım. Kuşu var. Neyse. İşte böyle bir tane onu yaptım M L P'ye. İşte bu dergiden çıkan pony. İşte onu hamurdan kanat yaptım. Boynuzunu kestim. Neyse. İlk önce şunu. Sen nasıl geldin buraya? Allah tövbe tövbe. Nasıl geldin sen buraya? Ben buraya geldim. Evet. Ee, şimdi işte Rainbow Dash var ama Rainbow Dash çıkmıyor. Evet. Ee, burada poster, bulmaca, boyama yazıyor. Yani de renkli renkli renk çeşit geçişi var. Ve Princess Twilight Sparkle Applejack. E, Rarity bende olan ama artık M L P. Rarity, e, Fluttershy, Pinkie. Ben şu ikisini çok ama en istediğim şey içinde var zaten. İki, birinci şey sayfam. Tabii hepsini öyle göstermeyeceğim. Sadece öyle göstereceğim. İşte benim en sevdiğim, istediğim şu, şu, şu. Ama özellikle Spike. Spike'ı çok istiyorum. O zaman benim Spike'ım alacak. Benim Spike'ım yok çünkü. Evet, alamıyorum da bulamıyorum zaten artık. Ha, evet. Ne yazıyor burada? Kışı seviyor musun? Kışı seviyor musunuz? Bir kışı, biz kışı çok severiz çünkü karda oynamak çok eğlenceli. Ama biz de Antalya'da yaşadığım için bizde kar yağmıyor. O yüzden kıştan nefret ediyorum. Ama onlar seviyorsa ben de seviyorum. <laughs> Evet. Dışarıda bir sürü kar var. Her yer bembeyaz. Üşüdüğümüzde sıcak evimize gir- gideriz ve oyunlarımızı devam ederiz. Arkadaşlar, biz birbirimize küçük sürprizler hazırlıyoruz. Haydi sen de bize katıl.
Birlikte oynayalım. Eğlen eğlenceli bulmacalar çözelim. Posterimizi de duvara as asalım. Hediyemizle sana iyi eğlenceler. Sevgiler Applejack. Her şey de Applejack diyor. Applejack ne ya? Buraya nedense birinci, yani benim ilk aldığım şeyde Rarity'nin şöyle bir şey vardı. Oyuncağın resmi vardı şöyle duruyordu. Ama şimdi işte bunu yapmamışlar, böyle durmuyor oyuncağın şeyi. Neyse. İşte benim ama benim en en ama en istediğim şey Princess. Evet, Prenses Cadence'ın tam şimdi gösteremedim. Evet, burada bir şeyler, burada, burada bir şeyler yazıyor işte. Burada şey var, Luna. Burada işte bir tane korkunç ve gizemli kale. He, he, oy. Oha! Keşfetmeye hazır mısın? Hazırım. <laughs> İşte burada kayma. <laughs> Bu ne ya? Zehirli kurbağa. Allah! Değiştir. Aa, burası rengarenk. Çok güzel. Evet. Kanal taşı. Bir tane zaten iki yüz elli al iki yüz altmış sekiz ab- abone partisinde zaten o taşı da bilerek şey yaptım dedim. Evet. Burada işte birinci adım çıkart. İkinci adım birleştir. Üçüncü süsleme, ben üçüncü adım yapmıyorum. İkide bırakıyorum. Yani üçüncü yapmıyorum. Süslemiyorum. Yani bir şey olmuyor. Ben çıkartmaları, ben çıkartmaları şuraya koyuyorum. Bir dakika arkadaşlar, burada şey işte burada işte bir şeyler koymuştum. İşte burada işte Fluttershy'ın çıkartması, kataloglar falan var. Şu an daha yeni başladım oraya onları biriktirmeye. Bir de arkadaşlar şurada ha. Bunlar işte şey ha. Evet, böyle yine şeyler. Ben de şu Zekora var, bir de Applejack var ama şu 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 yok. Onları burada işte posterin diğer yarısı. İşte burada yine bunlar. Bunlar. Ama bunu da yazıyor. Ama bazıları yanlış oluyor. Mesela bir dakika dur. iki, dört, altı, yedi. Ha, doğruymuş hepsi ya. Tüh. yedi, iki, dört. Ha, doğruymuş. Tamam, kalpleri say. İşte Prenses Celestia. <laughs> Yani Celestia. Kişilik kişilik bilge ve sevgi dolu. En sevdiği Equestria ve Ponyville'i korumak. Şu an ben şunu biraz takılıyorum ama işte. Aa, topum git ya. Seni istemiyoruz filmde. Neyse, burada işte Cinderella var.
Sinemalarda var, gidebilirsiniz. Ben gitmeyeceğim. on üç Mart'ta ve on üç Mart geçti arkadaşlar. O yüzden artık gidemezsiniz. Niye hala on üç Mart'ın şeyi var bilmiyorum. Galiba Mart şeyinde olduğu için. Her neyse. Evet, şimdi geldik sıra asıl şeye. Asıl şey Tırı küçük. Mini minnacık. Evet. Evet, çok güzel gördüğünüz gibi. Evet, böyle saçları işte böyle, gözleri yine öyle. Kendisi böyle küçük kanatı. Keşke yakında scooter, scooter'da çıksaydı. <gasps> Neden? Neden? Olsun. Böyle daha tatlı. Evet, bunu tanıtmaya gerek yok zaten. Herkes bilir ama şunun saçının şurası böyle değişik yapmışlar. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Ay, üzgünüm scooter. Scooter geç. Allah. Evet. E, Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. İstek videolarınızı yazmayı sakın sakın geçmeyin. Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Bye bye. Mlpsada'nın dünyasına gelmek çok güzel. Burada bir sürü arkadaşım var. Hem de bir sürü bir sürü bir sürü. yirmi sekiz arkadaşı var yani. Evet, yirmi sekiz arkadaşım var. Ama çocuk poniler olarak altı tane arkadaşım var. Evet, altı tane çocuk ponim var. Ama öyle çocuk pony değil. Şöyle çocuk pony. İşte böyle çocuk pony. Yani ben bunu çocuk pony yapıyorum. Bir de şu popları da çocuk pony yapıyorum. Etti altı. üç çarpı. Neyse, şimdi buna girmeyeyim. <laughs> Evet. Geri dönüyoruz şimdi. Geri döndük. Işınlandık geldik. <laughs> Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. İstek videolarınızı yazmayı sakın ama sakın geçmeyin. Sizi seviyoruz. Ben öpeceğim. Burada altı tane arkadaşım var. Evet. Görüşürüz. Bye. Görüşürüz.